Yalova'nın en güzel köyü sizce hangisidir ve neden?
Yalova'nın bütün köyleri güzeldir. Hangisini sarayım size mesela? Hacı Mehmet'i mi diyeyim? Solucay'ı mı diyeyim? Hangisini sen? Bir sürü köyü var Yalova'nın. Hepsi de güzel köydür.
Çiftlikköy.
Çok gezme imkanımız yok. Sabitiz işten dolayı ama Soğucak Köyü çok güzel. Hem doğası, tabiatı, biraz tabii eğimi falan var ama sakin, çok güzel bir yer bence.
Laledere kardeşim, çiçeklerinden.
Bana göre Yalova'nın en güzel köyü Kadıköy'dür. Yeşilliğiyle, doğasıyla, işte yerleşimiyle en çok dikkatimi çeken yer orası.
Güneyköy, kendi köyüm. O yüzden de çok seviyorum. Biz Çerkeziz. Çerkezler biliyorsunuz böyle yemek şeylerine çok düşkündür. Doğaya çok düşkündür. O yüzden orayı çok seviyorum ve Şeyh Şamil'in olduğu bir yer. O yüzden de onu çok seviyorum.
Gıcık Köyü benim köyüm. Gemici köyüdür. Zengindir. İnsanları güzeldir. Eğitim hayatına da önem verir.
Kadıköy, yeni mahalle olarak görüyorum. Çünkü yola yakın, her yere gidebildiğin zaman her an arabası var.
İznik.
Bence Güneyköy.